Selamun aleyküm canlarım. Bugün sizlere neyimi paylaşacağım. Bakın. Tohumluk, danelik mısır dikeceğiz İnşallah. Mallarımıza baktık. Dedemize ayarladık. Çok şükür elhamdülillah. Şu anda eşim de akşam sürdü, sürgüledi, aysan çekti burayı. Motorlarımız geldi. Kiminde gübre var, kiminde tohum var. Ee, size göstereyim. Ben bu motorumuzla gübrelerimizi getirdim. Ee, çocuklar da şu anda tohumluyu almaya gittiler. Tohumluyu unutmuşuz. Motorumuza koysaydık getirirdik. Unuttuğumuz için motosikletle almaya gittiler. İnşallah bugün bu tarlamızı bir de böyle köylümüzden aldığımız icar diyoruz biz. Burası var, dikilecek. İnşallah ikisini de bugün eriştiririz. Saatte hemen hemen on bir buçuk gibi falan. Görüyorsunuz. Ekeceğiz, damlama çekeceğiz. Dımlayacak. Damladıktan sonra da tabii ki mısırımız bitecek. Böyle canlarım, sizlerle de paylaşmak istedim yaptığımız bugünkü işimi, işimizi yani. Bu da köy kooperatifimizin mısır dikme alatı. Köyümüze hizmet ediyor. Gübrelerimizi biz koyduk. Şöyle içerisine koyduk. Artık fenli gübre atmadan hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Buraya da tohum koyacağız. Çocuklar mısır tohumunu getirene kadar e, ben de bu sabah işimiz acele olduğu için yanıma hemen bir suluk, bir de aparat. Şöyle çizi bisküvisi koydum. Biraz atıştıracağım. Tarlamızın tavuğu çok güzel canlarım. Yağ gibi eşim aysan çekmiş, tizeklerini elemiş. Çocuklar gelsin, ekimini yaparken gene çekimimizi yaparız. Biraz atıştırmamızı yaptık canlarım. Çocuklar gelinceye kadar tarlamızın hemen kenarında yol var. Yolun kenarında kanalit. Burada da meyvelik var. Tarla komşumuzun elmalığı. Artık kanallarımıza da sular geldi. Şırıl şırıl akıyor. Kanalın kenarına da erik, asma ağacı.
Her türlü meyveden var canlar. Bu seneki aşı patlamış, çok güzel. Bu da böyle tarlaya ihtiyaç için tuvalet yapmış arkadaşımız, komşumuz. Elma gene buzhaneye konulup bekletilebiliyor canlarım. Bizim, bizim de böyle on beş dönüm meyvalığımız vardı. Hemen hemen on beş on altı sene yaptık. Ama elma değildi, şeftaliydi. Tüylü, tüysüz, kırmızı kayısı hepsinden vardı. Ama tabii ki sezonu geldiği zaman toplamazsan hemen yere geçiyordu. O yüzden kökledik artık. Oraya da mısır dikiyoruz canlar böyle. Meyvacılık zor. Kesimi, budaması, sulaması, işte diplerinin kesimi, toplaması, müşteriye sunması çok zor. Emek vermeden yemek hiçbir zaman yok tabii ki. Ama elmayı buzhaneye koyabiliyorsun. Topladığın zaman, istediğin zaman satabiliyorsun. Biraz biz bu eriğin gölgesinde oturacağız. Çocukları bekleyeceğiz. Tohumlar geldi. Tohumlar pırıl pırıl. İnsanın iyice geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sırayla canlarım, şu sıra mısır sırası oldu şu anda. Burası arası da dırmık kazaya yapıldığı zaman mısırları ezmemesi için. Önce tarlamızı uydudan ölçümünü yaptı makine. Şu anda kaça kaç atacağını hesapladı. Ona göre çizileni açıp dikiyor.
Gübrelerde biraz canlarım tıkama olmuş. Deliklerini açıyorlar şu anda. İki sıra gitti geldi. Görmüş olduğumuz alan daha dikilecek. Rabbim herkese kolaylıklar versin. Hemen hemen tarlanın üç dörtte biri ekildi gibi sanırsam. İşimiz rayında giderse hemen hemen iki saat içerisinde bitecek. Şu anda bir saattir dörtte birini ektiyse. Ama biraz aksilikler çıktı. Gübremiz biraz yaşmıştı. Delikleri falan tıkandı. Temizledik. İnşallah bundan sonra olmaz. Bu tarafı daha çabuk ekeriz gibime geliyor. Rabbim işimizi rast getirsin inşallah. Şöyle şu görmüş olduğumuz kavak olan yerde sınır. Şöyle şu kısım kaldı. Öbür kısmı hemen hemen yarısından fazlası ekildi gibi. Her şartta çekimlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Önceden bu mısırlar canlarım motorlarla sürüyorduk, elimizle saçıyorduk, çapayla gömüyorduk. Hep insan kuvvetiyle yapılıyordu. Şimdi her şey motor kuvvetiyle. Çok şükür, bin şükür Rabbime. Biz bugünleri gördük. Rabbim çoluğumuza çocuğumuza da daha iyilerini nasip etsin. Tabii bizim çoluğumuz çocuğumuz da yapacak mı bilmiyoruz. Şimdiki nesil biraz toprakla uğraşmayı, malla uğraşmayı sevmiyor ama İnşallah Rabbim mal yapmayı da, toprakla uğraşmayı da nasip eder.
Yavaş yavaş ekilimini yapıyoruz şu anda, görüyorsunuz. Artık dörtte üçü ekildi sayılır canlarım. Şu anda bir biri kaldı. Gübrelerimizi koyacağız. Ben de canlarım boş kaldıkça tarlada görünen, sürülünce üzerine çıkan taşları mümkün mertebece almaya, temizlemeye çalıştım. Şöyle görmüş olduğunuz şu kısım kaldı. İnşallah hayırlısıyla saat ikiye kadar bitireceğiz. Bakalım öbür tarlayı da ekeceğiz mi? Şu anda canlarım öbür tarlamızı diktik. Yavaş yavaş yolumuzdan, drenajın üstünden, kanalın üzerinden böyle geldik. Burası köylü tarlamız. Bazen storelere atıyorum bu cevizi silkerken geçen sene çekmiştim. Buraya ekeceğiz. Motorumuz da yavaş yavaş karşıdan geliyor. Şöyle biraz dolaşmalı ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş. Şu anda saatte iki buçuk gibi falan. İnşallah burayı da saat dört beş gibi dikeriz. Bakalım. Şu anda tohumlarımızı koyduk. Yavaş yavaş ekeceğiz canlar. Birinci sıramızı ekmeye başladık. Tarlayı ölçümünü yaptı. Öbür tarlamızı yirmi yedi dönüm demiştik ama yirmi beş dönüm çıktı ölçümde. Ama tabii yirmi yedi dönümdür çünkü baş uçlarına gezmiyor makinemiz. Burası da Yani yirmi beş dönüm yoksa da burası da yirmi dönüme yakındır herhalde. Şu anda ilk sırasını gidiyor. Ben de şöyle damlamalarımız kalmış geçen seneden. Toprağın altından çıkınca onları da aldım. Tarlamızın öte başına sınıra koyuvereceğim. Su sesi insana huzur veriyor canlarım. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Önceden büyüklerimiz, atalarımız havuz dibinde, su başında hastaları tedavi ederlermişti. Böyle su sesinde yatarlar, uyurlarmıştı. Tedavi olduğunu söylüyorlar atalarımız, büyüklerimiz yani. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bana da böyle suyu seyretmesi, suyun şırıltısını duyması huzur veriyor. Tarlamızın hemen kenarında. Ama biz bu kanaldan su almıyoruz. Şöyle biz borumuzu buraya kadar gömdük, getirdik. Görmüş olduğumuz dağın arkasından şöyle yaklaştırıyorum. Bu görmüş olduğumuz zeytin tarlamızın da dağ arkasından geç, geliyor suyumuz. Büyük kanaldan. Unutmazsam yolda giderken çekim yapınca hangi kanaldan da suyumuzu aldığını aldığımızı gösteririm sizlere de. İnşallah unutmam. Artık tarlamızda bayasını kolayladık canlar. Bayasını değil, artık bitmek üzere. Şu anda yan yan olan sıralarımızı gidiyor. Motorumuzu ben şöyle şarampolün üzerine çıkarttım. Motorla şu görmüş olduğumuz alan kaldı. Saatte hemen hemen dördü yirmi geçiyor. İnşallah beşe kadar bitiririz. Oradan da biliyorsunuz mallarımıza gidiyoruz. Rabbim hayırlısıyla kusursuz kedersiz bitirmeyi nasip etsin.
Artık akşam üzeri olunca da biraz havamız serinledi. Ben de şöyle otlağın gölgesine kendime aldım. Tarlamızın ortasında gölge çok güzel ama ben burada çuvalları açıverdiğim için burada beklemek zorundayım. Hava sıcak da olsa. En son artık gübremizi, tohumumuzu koyduk. Şu görmüş olduğunuz kırmızı topraktan şöyle sınırda hemen hemen bir gidecek bir de gelecek. Tekrar gitmez kalacak mı bilmiyorum. Peşraf sıralarımız kaldı canlarım. Artık malzemelerini koydu. Ben yavaş yavaş evimize gideceğim. Evdeki işlerimizi ayarlayıp artık ineklerimize gideceğiz. Çok şükür elhamdülillah. Suyumuzu içtik canlarım. Artık sonuncu sıralara duracak. Bugünkü yaptığımız işleri canlarım sizlerle bölüm bölüm çekimlerimi yaptım. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Halen abone değilseniz abone olmalarınızı bekliyorum. Dediğim gibi e, tarlamıza su aldığımız yere sizlere yolda giderken en son kapanışımızı yolda yaparız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Görmüş olduğumuz alan kaldı canlarım. Artık yavaş yavaş ben de evimize doğru gidiyorum.
Bu görmüş olduğumuz koca kanal, kanaldan alıyoruz canlarım suyumuzu. Yani bir kerecik videoyu kestim. Görmüş olduğunuz bu uzun mesafeden suyumuzu alıyoruz. Rabbim herkesin ecinde gücünde rast getirsin. Hoşçakalın.